Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Ee, güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, sizin de gönlünüze sağlık bence. Ee, sizler de beni dinliyorsunuz. Ee, yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar işte ben e, kendi burcunda yorumlar yapıyor. İşte bu ol, ben böyle değil ama bu bende yok ama falan ya da işte e, kendisiyle ilgili e, işte yorumlar yapıyor. Ee, mesela atıyorum bir ev, işte nerede o ev, işte param yok ki falan. Şöyle bir şey. Ee, bu fallar genel bakılan fallardır arkadaşlar. Yani e, hepimiz farklıyız. E, herkesin hayatı farklı. Her e, ikizler aynı olmaz. Her akrep aynı olmaz. E, yine söylüyorum. E, bunun için yetiştirme tarzınız önemlidir. Aileniz önemlidir. Kendi doğuştan e, var olan hani fıtratın, fıtratınızda olan e, özellikler vardır. Herkes farklıdır. E, bu genel bir faldır. Yani öyle dinleyin bence. E, şey için söylemiyorum. Hani yor, yaptığınız yorumla ilgili aa niye bana böyle yazdığınız için söylemiyorum. İnanın. Yani öyle dinlemenizi istiyorum sadece. E, dinleyip dinlememek de size kalmış. E, tercih de etmeyebilirsiniz. Bir de yükselen burcunuzu da dinleyin arkadaşlar. Ee, yani yükselen burcu burç çok daha etkili aslında bir güneş burcunuzdan, yani kendi burcunuzdan. O şekilde de dinleyebilirsiniz ama şunu unutmayın. Bu genel bir faldır. Ee, herkese her söylenilen de uyacak diye bir şey yoktur. Ee, keyfini çıkarmaya bakın bence. Ee, umarım size minik de olsa bir yol gösterebilirim. Yani e, ya da ne bileyim size güzel vakit geçirebilirim belki, öyle de diyebilirim. Yani e, ben bu fal bakma işine çok önceden e, başladım. Yeni bir şey değil. E, devamlı böyle fala bakıyordum e, çevremde eşime, dostuma. E, bunu e, sadece bu YouTube kanalı açarak e, daha çok insanlara ulaşmak istedim. E, yani YouTube'da yeniyim aslında. Böyle kekelemememden <laughs> öyle konuşmamın sebebi de bu yani. Çok da e, tecrübem yok bu konuda. Evet, fal bakma konusunda tecrübem var. E, e, bazı insanlarda da evet çok çok iyi dönüşler oldu çevremde. E, ama yeni yeni fala bakmıyorum yani. Sadece ben YouTube'da yeniyim. E, bu, bu ağlarda yeniyim yani. İnternette yeniyim. Öyle dinleyin arkadaşlar. E, İnşallah e, istiyorum ki herkesin gönlüne göre olsun her şey. Her, hep güzel şeyler çıksın gerçekten. E, mutlu insanlar olsun çevremizde. Gerçekten en önemlisi o. E, bir de e, bazı arkadaşlar böyle e, Olumsuz şeyler söylüyorlar. İşte öldük bittik falan böyle. Öyle düşünmeyin. Gerçekten nefes alıyorsanız bu hayatın en güzel yanıdır yani. E, ne hastalar var, ne zor durumda olan insanlar var. Her zaman sizden daha kötüsü de vardır. Bunu unutmayın. Ha, daha iyisi de vardır. Evet, iyi olmak için çalışılabilir ama sizden daha kötüleri de var. E, bence keyfini çıkarmaya çalışın. Mutsuz olmayın ya. Nefes almak bile bir şey, nimettir. Gerçekten e, bence şükretmemiz gerekiyor. Sağlıklıysak özellikle gerçekten huzurumuz da varsa e, tabii ki para da çok önemli. Özellikle artık artık daha da önemli. Hepimiz bu zorlukları yaşıyoruz. Evet, İkizler Burcu bana kızacak. Evet, İkizler Burcu <laughs> falınıza bakalım. E, kafanız çok karışık İkizler Burcu. Neden böyle? Yani size tavsiyem şu dönemde e, böyle önemli hayati kararlar vermeyin bence. Yani bir sürü yol var kafanızda. Hani bu illaki bir yoldan bahsetmiyorum. Yol düşünce anlamında. Onu düşünüyorsunuz. Hani bunu yapayım, şu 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 böyle yollar var kafanızda. Yani böyle kafanızda o kadar çok e, düşünceler var ki bu eğer bu düşünceleriniz hayati karar, yani hayati şeylerse bu şu dönem karar vermeyin bence. Sonra pişmanlıklar duyabilirsiniz. Bazı İkizler Burcu için, burçları için de bitişler olabilir. E, niye böyle hayatınıza inişler çıkışlar var? E, bir takım böyle bir gelgitler yaşıyorsunuz. Yani bazı e, ikizler burçları işte eşiyle ilgili tereddüt yaşıyor. İşte e, ne bileyim ayrılayım mı diyor, bana göre değil mi diyor, bu değişti mi diyor. Acaba yani eşiyle ilgili de tereddütleri var. Belki çok büyük bir şey yok ya da sevgiliniz de olabilir, hayatınızdaki kişi de olabilir, öyle değil. Ee, çok büyük sorunu yok. Hani gör, gözle görünür bir şey yok ama sizin içinizde inişler çıkışlar var ve şey diyorsunuz. Ya işte ben bunu acaba sevmiyor muyum? Hani bitti mi acaba sevgim? İşte ya da be, beni mi aldatıyor falan bir şey yok ama sizde sizin içinizde inişler çıkışlar var. Böyle devam ederse bazı bitişler yaşayabilirsiniz. Bunu kendiniz bile isteyebilirsiniz şu dönemde. Diyorum ya, hayati kararlar vermeyin. Biraz bekleyin, bir on gün sonra falan, bir hafta on gün sonra daha böyle e, berrak bir şekilde düşüneceksiniz. En azından birazcık daha böyle e, mantıklı düşüneceksiniz. Gerçi ikizler burçları şöyledir. E, evet değiş, değişir, değişkendir. Fikir değiştirme huyları vardır ama e, bir, biraz da o şeyden e, İkizler Burcu e, pr- pratik bir burçtur. Siz düşünmeden önce o zaten düşünmüştür de ikinci bir şey plana geçmiştir. O yüzden sıkıcı gelebilir. Çünkü siz arkada kalmışsınızdır. Yani düşünceler ya da konuşmalar yani pratik zekalıdır ama e, şu sıralar hani güven, güvendiğiniz o zekanızdan yanılabilirsiniz. Yani hayati kararlar vermeyin. Size söyleyebileceğim o.
E, dürüst olun. E, bir takım konularda çalış çalışın, dürüst olun. E, inanın şey olacaksınız. Yani zor zor da olsa amacınıza mutlaka ulaşacaksınız. Bakın size söyleyeceğim o. Zor da olsa amacınıza mutlaka ulaşacaksınız. Ama gittiğiniz yol doğruysa ve dürüstsiniz. Zafer sizin olacak sevgili ikizler. Bazılarınızda şu var mı? Bunu hissediyor olabilir misiniz? Böyle uykunuzdan uyanmalar ya da geç uyumalar, uyku problemleri ya da işte o, o uykudan uykusuzluk çekiyorsunuz. Kalkıp dolaba bir şeyler mi yiyorsunuz? Atıştırıyor musunuz? Belki iştahınız bu kadar açılmadı ya da bazılarınız sadece böyle kahveyle mi geçiştiriyorsunuz günü? Bir problem var uykuda, beslenmenizde bir takım problemler var. Biraz sabredin İkizler Burcu, sabredin birazcık daha. Yani bir bekleyin, bir hafta on gün sonra daha böyle güzel şeyler yaşayacaksınız ve önünüzü daha iyi göreceksiniz. Eğer bir yapmak istediğiniz bir şey varsa, bu doğru bir şeyse, çalışıyorsanız bu konuda sakın vazgeçmeyin. Gerçekten e, amacınıza ulaşacaksınız diyorum ya, zafer sizinle. Ha, bazılarınızda şöyle bir şey de olabilir. Hani çocukla ilgili uzun zamandan beri tedavi görüyor olabilirsiniz. Bebek istiyor olabilirsiniz. Böyle bir sorunuz olabilir. Yani ya da işte çalışmanız var. Bayağıdır bu konuyla ilgili tedavi görüyorsunuz. Ee, o kadar zor gelmiş ki süreç size. Uzun bir süreç de olabilir. Ama mutlaka amacınıza ulaşacaksınız. Bir bebek haberi alabilirsiniz. Müjdeli, müjdeli bir haber var size. Ee, Perşembe, Cuma günü bir haber alabilirsiniz. Perşembe, Cuma arasında ya da o günler içinde güzel bir haber alacaksınız. Beklediğiniz bir şey o zaman gelebilir. Yani bu Perşembe, Cuma da olmayabilir. Yani e, alacağınız bundan sonraki haftalarda sanki Perşembe, Cuma o vakit size iyi gelecektir. Güzel günlerden zaten. Perşembe, Cuma. E, kim uzun yola gitmek istiyor? Yani bir uzun yola gitmek isteyen birisi var ama ya o kararsız ya diğer kişi bunun gitmesini istemiyor. Yani bir şey var, yolla ilgili bir çekişme var. Ha, gitme, git, gitme. Yani ben gideceğim diyor, gitmiyor. Ya da işte bir fikir ayrılığı var. Hani gel şuraya birlikte gidelim de olabilir. Ya da işte bir taşınma da olabilir. Ya da işte bir yere gitme ama iki kişi ilgilendiren bir şey sizinle ilgili. Hani o istiyor, siz istemiyorsunuz ya da siz istiyorsunuz, o istemiyor. Böyle bir karmaşa var sanki.
Kemikle ilgili rahatsızlığı olan birisi var herhalde. Belki sizin böyle bir şeyiniz var. Böyle bir ya da küçük bir kaza gibi bir şey atlat, atlatılabilir. Siz ya da ailenizden biri olabilir. Küçük bir şey var. Buna karşı dikkatli olun. Ee, bazılarınızda da mesela bir şeyle ilgili garanti mi almak istiyorsunuz? Ya da ne bileyim e, bir şeye başvurdunuz, e, onay almanız gerekiyor. O onayı alacaksınız. İşte pasaport olur, üniversiteyle ilgili bir şey olur, okul ya da başka bir şey. Neyse bu hayatınızda. Bununla ilgili bir şey garantilenecek. Yani o kaş, kaşe basılacak. Evet, tamam bu iş denilecek. Ve bir şeyle ilgili e, istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Bir evrakla ilgili. Bazılarınız için de böyle e, sanki böyle nafaka mı, e, miras mı bu konularla ilgili bir e, hareketlilik olacak. Belki hani bekliyordunuz ya da bekle, beklemediğiniz anda da olabilir. Ama sanki böyle beklenen bir şey bu. Yani bekliyordunuz olmuyordu. İşte davalar uzamıştı. Böyle bir, bir şeyler sonuca bağlanacak yani. Güzel gelişmeler var. Bazılarınızda şöyle bir şey var mı? Bulunduğunuz apartmanda e, sizin akrabalarınız, işte ne bileyim ya da işte kayınvalideniz aynı apartmanda olabilir. İşte neyse ailenizden ya da siz bekarsınız, işte teyzeniz oturuyordur, halanız, neyse aynı apartmanda aynı aileden insanların oturduğu, akraba olarak söylüyorum. Birileri var sanki böyle e, burada birinin böyle bir rahatsızlığı mı var ya da biriyle ilgili orada oturan bir yakınınızla ilgili bir ufak bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Belki bir ağız e, münakaşası da olabilir. Yani bir tartışma da olabilir ama çok büyük bir şey değil. Sağlık, sağlıkla ilgili problemse de çok büyük bir şey değil. Ya da bu işte böyle bir teşhisse konabilir, bir rahatsızlığı var, böyle bir şey olabilir ama sanki aynı binadan belki de akraba kadar sevdiğiniz bir şey biri de olabilir. Bulunduğunuz yerle alakası var. Ee, sanki ufak bir sağlık sorunu var. Can, Can, Cem, C, L, E, A da çıkmış. E, E de var sanki. Böyle Cemal, Canan olabilir. Böyle bir isim çıkmış. Araba mı almak istiyorsunuz? Bir araba ile ilgili istek mi var? Böyle bir şeyiniz mi gerçekleşecek? Çok sevdiğiniz birisi var ya da işte evli olan, gerçekten mutlu ilişkisi olan e, ikizler burçları. Yani eşinizle çok böyle o kadar böyle birbirinize benziyorsunuz ki yani fizik olarak olmayabilir, e, yani e, Hani görünüş olarak olmayabilir ama ruhen o kadar iyi, mutlusunuz ki güzel bir haber alacaksınız eşinizden. Eğer böyle evli olan insanlar varsa aranızda güzel bir haber alabilirsiniz diyorum ya, bazılarının sanki bebekle ilgili haber alacak e, ya da çocuğunun bir başarısı olabilir bu. Güzel bir haber var. Kiminle böyle iddiaya giriştiniz? Yok sen onu olursun, yapamazsın, yaparsın, yapamazsın. Hani demin dedim ya, yol, yolla ilgili sanki iddia çekişme de var. Bazılarınızda böyle bir şey var sanki. Bir de e, siz birini kandırdıysanız bunun bedelini ödemeye hazır olun bence sevgili ikizler. Yani bu aldatma da olabilir, bir şey de olabilir, kandırma da olabilir. Yani o kişiyi üzmüşsünüz açıkçası. O kişi bayağı size karşı içlenmiş ve e, kızgın, kırgın. E, bunun zorluğunu çekebilirsiniz. Yani dürüst olmanız gerekiyor. Güzel haberler var. Ee, bir, bir işte küçük bir şey atlatılabilir. Ona biraz sıkıntı olabilir belki. Yani siz de bir hafta on gün böyle biraz daha böyle sakin kalın. Ee, yani önemli kararlar vermeyin bence bu sıralar. Biraz bekleyin sevgili ikizler. Ee, güzel şeyler var hayatınızda diyorum ya, bazılarınıza bebek haberleri olabilir. Ee, belki bu bir yakınınız olabilir, bir ikiz bebek haberi duyabilirsiniz. Böyle güzel haberler var gerçekten. Ee, özellikle haneniz güzel çıkmış. Yani mutlu olanlar varsa mutluluğuna mutluluk katacak sanki. Güzel gelişmeler var. Yani bazı güzel e, haberler var. Dediğim gibi bir kağıtla ilgili de olabilir. Beklediğiniz bir haber olabilir. Devlet dairesinden gelecek güzel bir haber var. E, umarım her şey gönlünüzce olur. E, haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.